Evet dostlar, bir FIFA Online 4 videosuyla tekrardan karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Henüz daha kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Şu anda yeni gelen FIFA Online 4 hakkında video içerikleri üretiyoruz. Karşımıza gelen veya sizlerin yaşadığı sorunları birer birer çözmeye çalışıyoruz. Bu videoda da birçok kişinin yaşadığı FPS drop veya FPS arttırma, ekran açılmama, oyunun açılmaması gibi sorunları çözmeye çalışacağız. Hemen şöyle hızlı bir şekilde videoya girelim. Şimdi sol üst köşede gördüğünüz gibi FIFA kendini lobide 30'a, oyun içinde ise 60 FPS'e kilitlemiş vaziyette. Bunu ekran ayarlarından veya oyun içinden hiçbir şekilde arttıramıyorsunuz. Bu şekilde size oynatmaya çalışıyor. Peki bunu arttırmanın yolları var mı? Tabii ki var. Hemen şöyle geçelim. Öncelikle bunu biraz önce fark ettim bu videoyu çekerken. Belki sizde de aynıdır. Bende Nvidia ekran kartı var, 2080 Ti. Şöyle bir şey var. Şimdi mesela normalde oyun tam ekran moduyken daha iyi çalıştığını ve daha çok FPS verdiğini düşünebiliriz ama ekran ayarlarından oyunu pencereli moda çıkarttığımızda direktman oyunun FPS'i yükselmeye başlıyor. Yani FPS blokunu çıkartıyor. Şu anda lobide biraz önce 30 olan FPS 80'lere kadar çıktı. Pencere modunda oyun ve 80 FPS'e kadar çıktı. Peki pencere modunda oyun oynarsak FPS'imiz artar mı veya oyun şeyimiz nasıl olur? Hem bunu görelim hem de oyun esnasındaki görmek adına hemen şuradan küçük bir lig maçı yapıyoruz. Karşımıza da Kasımpaşa geldi herhalde. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Tamam, anladık, dinlenmeliyiz, çok oynuyoruz biliyoruz ama ne yapalım, seviyoruz ya. Yani bizi kısıtlama 20 maçta. Biraz daha zaman ver. 20 maç bize yetmez. Şimdi 101 FPS ile 41 FPS arasında dalgalandığını görüyoruz. Şu anda ekran bende pencere modunda.
Sevgili seyirciler hoş geldiniz. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren var. Çok güzel bir futbol atmosferi yaşıyoruz.
Buraları geçelim.
Herkes hazır, her şey hazır. Zorlu bir 90 dakika için yalnızca hakemin düdüğünü bekliyoruz. Kesinlikle öyle Murat. Seyirciler çok coşkun.
Şimdi pencere modundayken herhangi hiçbir şey ayar yapmadan şu anda 142 FPS'e kadar alabildiğimi gördüm.
İki takımın kontrolü paylaşmasını bekliyor.
Peki oyun oynanabilirliği nasıl? Yani hiçbir ayar yapmadan kasma yaşıyor muyuz? Ona bakalım.
Hajradinovic. Emre.
Açıkçası
Mesut.
şu an için hiçbir şekilde kasma
Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir.
yok.
Gol şansı.
Ve nasıl atamadık?
Çok iyi bir müdahale.
Vurdurtmadılar. Şimdi oyunu hemen şöyle bir alt enter'la tam ekran moduna alalım.
Hajradinovic.
Gördüğünüz üzere oyun direkt kendini tam ekran modunda 60 FPS'e sabitledi.
Top kanatta rakibe geçti. Top kaybı.
Robert Lewandowski.
Ne yukarı ne aşağıya, stabil vaziyette 60 FPS'te şu an oyunumuzu oynuyoruz.
Mesut Özil.
Ya şunu da tavsiye edebilirim.
İyi bir müdahale.
Eğer oyununuz 60 FPS'te gerçekten akıcı oynuyorsa daha fazla yükseltmenize gerek yok.
Topu kapıyor. Hajradinovic.
Çünkü dalgalanmadan statik bir FPS oynamak her zaman daha iyidir.
Topu kaybetti.
Atıyorum mesela 145'e yükseltip oyun devamlı böyle 145, 100 diye dalgalanırsa
Filip Lok. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
belki bilgisayarınızda oyun oynarken kasma yaratabilir veya böyle hafif hafif takılmalar yaratabiliyor.
Taç atışıyla hücum devam ediyor.
Bakın şimdi tekrardan Alt Enter yapacağım.
Emre Kılınç.
Oyunu pencere moduna alacağım ve direkt olarak oyun kendi otomatik olarak FPS bloğunu kaldırdı tam ekran modundan çıktıktan sonra.
Bir top kaybı geldi.
Evet arkadaşlar, ilk yolumuz neydi deneyebileceğimiz? Tam ekran modundan pencerenin modu çıkarttığımızda FPS'imizin direkt hiçbir ayar yapmadan arttığını ben Nvidia kartta gördüm kendi kartımda ama AMD'lerde böyle mi? Bu konu hakkında bilgim yok. Deneyip siz bilgi verirseniz çok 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 sevinirim. Onun haricinde oyun içindeki ayarlardan FPS arttırabilmeniz için herhangi bir şey yapmadan ekran ayarlarından çözünürlüğünüzü düşürebilirsiniz. 720p ideal bir çözünürlük, 1280'e 720p. Bu şekilde de FPS artışını sağlayabilirsiniz ve biraz daha kasmadan oyun oynama imkanınız var. Ama bunun haricinde Nvidia'lar için oyun dışında tam ekran modunda da 165 Hz'e veya 144 Hz'e kadar veya 125 Hz'e kadar destekleme için bazı ayarlar var. Şimdi o ayarlara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tam ekran modunda da FPS'imizi nasıl arttırabiliriz ona gelelim. Ama henüz daha videomuzu beğenmediyseniz işte tam burası video beğenme zamanı. Çünkü FPS'inizi gerçekten arttırmanın kesin çözümünü size göstereceğim. Şimdi Nvidia kartı olan o oyun severler, buradan Nvidia denetim masasını açıyorsunuz. Açılan pencerede şimdi görüntü ayarları ön ayarla yap var. Burayı şuradan hemen benim tercihimi kullan ve şunlara önem ver. Performansa önem ver diyoruz. Kalite bizim için çok önemli değil. Performans önemli. Çünkü online bir oyun oynadığımız için bizim için ilk etapta olay hızlı ve kasmadan oynaması. Bunu uygula diyoruz. Sonra gelelim ikinci 3D ayarlarının yönetilmesi kısmına geliyoruz. Burada genel ayarlar penceresinden önce şurada maksimum kare hızını belirle diye bir yer var. Buradan açık deyip benim ekranım 165 Hz destekliyor. Sizinkisi hangisini destekliyorsa 144, 125 onu yazmanız gerekiyor. Buraya 165 yazıyoruz ve tamam diyoruz. Ondan sonra gelelim program ayarlarına kısmına. Şimdi program ayarları kısmında eğer burada egzeleriniz yoksa, ben eklediğim için var, ama yoksa buradan ekleden eklemeniz lazım.
FIFA Launcher Exe'yi değil FIFA 4 ZF Exe'yi eklemeniz lazım. Bunun için de yapmanız gereken şuradan ekleye tıklayıp açılan pencerede FIFA Online'ın mesela şuraya geldiğinizde gösteriyor hangisi olduğunu. Eğer burada varsa buradan seçin. Eğer burada yoksa şuradan göz ata seçip oyunun olduğu yerden, yüklemiş olduğunuz yerden mesela şuradan DD Online TR girip buradan FIFA 4 ZF'yi seçiyoruz. Tamam dedik. Seçilen programı ekle diyoruz burada ondan sonra. Ve artık buraya gelmiş oluyor. Şimdi gelelim burada yapmamız gereken ayarlara. Burada öncelikle güç kontrol modunu maksimum performansı tercih et diyoruz. Buradan düşey senkronizasyon hızlı diyoruz. Buradan düşey süzme kalitesi yüksek performans, düşey süzme açık, doku süzme açık yapıyoruz. Düşey senkronizasyon hızlıydı. Şurada bir de FPS maksimum kare hızı, hemen şurada maksimum kare hızını da gene bilgisayarınızda desteklenen kare hızına çıkartıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şuradan neleri değiştirdik? Maksimum kare hızı, güç yönetim modu, düşey senkronizasyon, doku süzme, Trilinear Optimization, doku süzme eş yüzsüz örnek optimizasyonu ve doku süzme kalite ayarlarını değiştirdik ve bunları uygula diyoruz. Sonra gelelim üçüncü yere. Üçüncü yere şurada. Burada şimdi ekran kartınız iki tane olabilir. Çünkü bazı işlemcilerde ekran kartı var. Buradan PC'şik ayarlarını otomatik olarak bazen GPU'dan alır, yani işlemcinizden alır, bazen ekran kartınızdan. Bunu ekran kartınız olarak seçin. Şurada göstersin. Şimdi mesela ben de otomatikte gene Nvidia gösteriyor ama bazen GPU'da olabilir. O yüzden Nvidia gösterin. Buradan da uygulaya tıklayın. Sağ alt köşede değişiklikler uygulanacak diyecek. Ondan sonra gelelim oyunumuza. Evet arkadaşlar, oyunumuzu tekrar açtığımızda lobide FPS'imizin tam ekran modunda 163 ile 160, 150, 125 arasında değiştiğini görebiliyoruz. Şuradan ekran ayarları tam ekran. Biraz önceki ayarlarda, yani bu ayarları yapmadan önce en fazla 60 FPS görebiliyorduk. 30 FPS lobide, 60 FPS de oyunda görebiliyorduk. Şu anda lobidekini 165'e kadar, yani 160 üzerine kadar çıkarttık. Peki bunu normal maçlarda görebilecek miyiz? Hemen onu test edelim. Takımımızı kurduk. Tamam, anladık. 9 maç var. Tamam, söyleme ya. Bizi şey yapıyorsun. Uğurcan Peker geldi karşımıza. Kendisi büyük ihtimalle yeni başlamış, 12 level. Şimdi bakalım oyun esnasında stabil bir FPS görecek miyiz?
Şu an 117 FPS'te oyunu oynayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Nvidia ekran kartı kullananların FIFA Online 4'te nasıl FPS'lerini artırabileceğini bu şekilde göstermiş olduk. Eğer Nvidia kullanmıyorsanız tam ekran modundan çıkıp Windows modunda da daha fazla FPS alabileceğinizi görmüş olduk. MS Afterburner'a herhangi bir şey yapmadan daha fazla FPS veriyor oyun şu anda. Benim de deneyimlediğim kadar böyle. İnşallah sizde de öyledir. Onun haricinde farklı bir sorunlarınız varsa da yazmayı unutmayın. DirectX 11 sorunu yaşayanlar vardı. Hemen şöyle yukarıda önceki videolarımızda onun çözümünü bulduk. Sağ analog veya gamepad'lerin çalışmama sorunlarını bir önceki videoda çözüm bulduk. Onlara da bakmayı unutmayın. Bu arada akşamları saat 7'den sonra Facebook, YouTube, Twitch'te canlı yayındayız. Burada cevap veremediğimiz farklı sorunlarınız varsa canlı yayınlara da gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Umarım bu videoda size yararlı olmuştur. Eğer yararlı olduysa lütfen bir beğeni ve abone olmayı bizden esirgemeyin. Kendinize iyi bakın, oyunsuz kalmayın.